Herkese iyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 19 Kasım Cuma akşam 22.50 sularındayken dolar kısa vadeli analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, dünkü analizde doların tepesi 11.30 olabilir mi demiştik ve Twitter sayfamızda da bir senaryoya göre bunu aktarmıştık. Faiz indirimi olursa 11.28-29'lar gelebilir. Eğer 11.30 11 seviyesinin altında bir kapanış gelirse de 10.67'ler söz konusu olabilir demiştik ve özetle de dolar TL'de 11 TL üzerinde kaldıkça güçlü yükseliş trendi devam eder. 11.10 üzerinde kapatırsak yarın tekrar 11.25 ve 11.30'a yöneliriz diye düşünüyorum. Ancak burada bir direnç olduğunu sizlere dün de aktarmıştık. 10.65 üzerinde kaldıkça ise 9.65'ten başlayan yükseliş trendinin devam edeceğini sizlere aktarmıştık. Destek dirençleri verdikten sonra oldukça fazla vardı. Dolar endeksinde yarın düşüş trendine 95.5'ten girebilir miyiz diye bir soru işareti etmiştik, koymuştuk. 95.5 bizim için önemliydi. Şimdi arkadaşlar öncelikle grafiğimizi açtığımızda bugün yine 11 TL'nin de altına geldik. Şimdi şöyle belki takip edemeyenler olmuştur. Saatlik bazdaki grafiği açarsak bugün gün içerisinde sabah saatlerinde dünkü 11.30 zirvesinden sonra arkadaşlar biz bugün 10.82'lere kadar gelmiş durumdayız ve sonrasında tekrardan toparlayarak tekrar 10.30'u test etti. Şimdilik geçemedi arkadaşlar ve şu anki harekete baktığımızda halen yükseliş trendinin devam ettiğini söyleyebilirim. Ve bugünkü 10.82 hareketi tamamen kar satışı olarak düşünmek gerekiyor. Ve güçlü trendin dün de bahsettiğim gibi 11 TL'nin altında bir kapanış gelmedikçe 11.10 üzerinde de eğer kapanış yani gün içerisinde aslında bu gelmesi yeterliydi. 11.10 üzerinde de kaldı ki şu an kapatacağız gözüküyor ve 11.10'un üzerinde kalmamızla beraber zaten 11.30'ları attık. Ve o seviyeye geçemiyoruz arkadaşlar. Burada bir şey bekleniyor ve konuya nereden gireceğimi açıkçası bilmiyorum ama bugün Durmuş Yılmaz eski Merkez Bankası Başkanı, İYİ Parti'de de şu an galiba milletvekili, yanlış bilmiyorsam düzeltin. Dolayısıyla onun da bir açıklaması vardı. Bu gece saatlerinde resmi gazetede bir şeyler açıklanabilir. Olağanüstü ve hatta dolar TL'nin de yukarı gideceğini ima eden bazı sözler ortaya koydu. Bu asparagas mıdır? Veya kendisi bir bilgi mi almıştır? Yoksa manipülasyon mu yapıyordur? Bunu bilemem. Ancak bu hareketi bekliyor olabilir piyasa. Dolayısıyla bizim burada 11.30'u şimdilik geçemememizin sebebi veya aşağı doğru düzeltmenin devam etmemesinin sebebi bu olabilir. Şu an yaklaşık 11 sularına doğru yaklaşırken 11.19, 11.25, 11.30 arasında dolar TL geziniyor. Ancak dediğim gibi ben burada Henüz yükseliş trendinin gücünü bitirmediğini ve sizlere de pazartesi gününde bu durumun netleşebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Teknik olarak baktığımda 11.30'da arkadaşlar artık pazartesi kırdık kırdık. Kıramazsak ben artık düzeltmeye doğru gitmemiz gerektiğini düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Ve eğer 11.30'ları kırarsak da burada 11.60'lara doğru hareketin pazartesi günü gidebileceğini düşünüyorum. Buradaki gece ters eğer bir açıklama gelirse o açıklama ne bilmiyoruz. Bazıları diyor ki Merkez Bankası Başkanı değişecek. Bazıları diyor Hazine ve Maliye Bakanı değişecek. Bazıları diyor dolar sabitlenecek. Bazıları diyor ki DTH hesaplarına el koyulacak. Bunların hepsi doğru da olabilir, asparagas da olabilir. Bunları 12.30 işte neyse artık resmi gazete açıklanacağı zaman gelmeden kimsenin bileceğini ben düşünmüyorum. Bunları sizlerle beraber izleyip şahit olacağız ve çaresizce beklemekten başka çaremiz de olmadığını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu anki hareket 11.18'lere geldi. 11.18'de bir tane destek noktamız vardı. Yani buralara gelmesi bir şey ifade etmiyor. Gecenin sonunda 11.63'te kapatabiliriz. Biz burada 10.60'lar 65'lerde de kapatabiliriz. Yani bunlar sürpriz olmaz diye düşünüyorum. 10.82 bugün nasıl geldiyse tekrardan da gelebilir. Çünkü bugün nasıl 10.82'ye geldiyse iyi bir haberle 10.82'ye gelmesi çok kolay olur. Onu söyleyeyim size. Onu söylemek istiyorum ve burada da özetimizi birazdan yapacağız. Ama öncelikle indikatörlerin yine tepe noktada olduğunu, bakın 93 seviyesi şu an RSI tarafında. Şöyle bir geçmişe gidelim. Geçmişte böyle bir seviye herhalde 2018'de bile ulaşmadık. Evet. Gördüğünüz gibi Rahip Brunson, Trump zamanında bile bu RSI'ye ulaşmadık. Yani bu durum normal değil arkadaşlar. Bu aşırı faiz indiriminin yarattığı bir durum. Bir de üstüne üstlük işte spekülasyonlar, panik alışları, panik satışlarının yarattığı bir durum. Bu gibi hareketlerin, dalgalanma hareketlerinin olması da normal. Şöyle saatlik bazdaki grafiği açarsak oradaki hareketi göstereyim ben size. Bakın bu 11.30 hareketinden sonra birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga, beşinci dalga, pardon şöyle olacaktı. Neyse önemli değil. Altıncı dalga ve bu şekilde bir sarmal içerisinde üçgen hareketinin oluştuğunu görüyoruz. Yani aslında 11.30'daki karını alan arkadaşlar buradan alıp satıyor, alıp satıyor ve sindirme hareketi var. Buradaki hareketin gerçekçi olduğunu anlaşılmasından sonra 11.30'dan sonra yeni bir dalga gelecektir ve burada da 11.65'lere, 11.68'lere götürecek durum oluşacaktır. Yok, burada hareket gerçekçi değil diye piyasa karar verirse veya işte geceki gelecek haberler asparagas çıkarsa o zaman arkadaşlar 10.80 10.60 yolculuğu başlar diye ben düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Şu anki hareketler Yani 10 kuruş birden indik ben daha yayın yaparken ama bunlar ben çok gerçekçi olmadığını, haber akışını bakmak gerektiğini düşünüyorum. Yükseliş trendi devam ediyor mu? Evet, devam ediyor arkadaşlar. Hangi seviye üzerinde kaldıkça? Biz burada 10.90 üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Ancak artık 11.30'ların pazartesi kırılması gerekiyor ki güçlü trend devam etsin. Onu söylemek istiyorum. Eğer 11.30'lar kırılırsa 11.63'lere, 11.65'lere, eğer burada da yine 11.30'lar üzerinde kapatamazsak pazartesi günü, yani bugün bu geceki habere bakarsak 11 TL'nin altında bir kapanış bizi 10.80 ve 10.60'larda kapatma durumuna yol açabilir ama tabii ki haber ne zaman gelecek bilmiyorum. Yani çünkü yanlış bilmiyorsam burada tam 12'de açıklanacak. Dolayısıyla piyasada o esnada kapanıyor Cuma günü, yanlış bilmiyorsam. Dolayısıyla çok bir hareket olmayabilir. Bu pazartesine sarkabilir bu hareket. Dolayısıyla pazartesi açılıştan bahsetmek daha doğru olabilir. Yani pazartesi açılış 10.60'lardan da olabilir, 11.60'dan da olabilir. Yani tamamen bir muamma var. Yani bu duruma düşmek pek hoş değil. Normal bir ekonomide her şeyin net, şeffaf olması gerekiyor. Umarım her şey yoluna, rayına girer. Size şunu söylemek istiyorum bir de burada grafikte de gözüküyor aslında. Şu trendin üstü arkadaşlar bakın normal olmayan hareketleri gösteriyor. Yani biz burada 10.13'ten sonra normal bir hareket görmüyoruz. Aşırı faiz indirimlerinden dolayı bir hareket mevcut ve bu köpük eğer biterse bir haberle burada mı biter? Burada mı biter? Onu bilemiyoruz. Bu haber akışlarını çünkü tahmin etmemiz imkansız. Diyelim ki burada bitti. Bu haber akışıyla beraber 10.55, 10.60'larda kendimizi köpüğün bitmesinde alabiliriz. Ama dediğimiz gibi eğer 11.30'lar kırılırsa bilin ki 11.60'lara doğru bir hareket oluşacaktır diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Buradaki tepe noktası 11.63'lerde bitebilir. Veya daha da kötü bir haber gelirse burada 11.90 ve 12.15'ler, yani sözlü olarak söyleyeyim şu an ortada yok. Çok kötü bir haber olacağı pompalanıyor. Bu haber ne olacağını da bilmiyoruz. Belki gerçekten doğru, belki gerçekten çok kötü bir haber ama asparagas da olabilir. Yani çok kötü bir durum ortasında kalmış durumdayız. Onu söylemek istiyorum halk olarak. Peki arkadaşlar artık özetimizi yapalım isterseniz. Dolar endeksine bakmadık. Dolar endeksinde bakın 95.5, iyice sayılar karıştı, o kadar hareketli ki piyasa. Dünkü kapanış 95.83'ten oldu arkadaşlar ve bizim Pardon, 95.52'den oldu ve 95.5'ten düşüş trendine girebiliriz demiştik dün. Bugün yine 95.50'nin üzerine atarak arkadaşlar tam tersi yukarı doğru gidiyor ve dolayısıyla 96.8'ler tekrardan gelebilir. Dolayısıyla bu da dolar TL'de baskıyı artırabilir. Dolar endeksini iyi takip etmek gerekiyor. Bugünkü gece gelecek haber akışıyla beraber iki tane takip edecek şey ben bu diye düşünüyorum. Peki artık özetimizi yapalım. Dolar TL'de yükseliş trendi devam ediyor. 10.9 üzerinde kaldıkça. Ancak 11.30 seviyesini de zorlandık ve 10.82'ye kadar kar satışı oldu. Ancak 11.10 geçilmesi ile beraber 11.30 tekrar geldi. Ancak pazartesi 11.30'u kırmamız gerekiyor ki bu güçlü trend devam etsin. Umarım anlatabilmişimdir. Destek dirençleri burada yazarsak 11 TL var. 11.10'u yazalım. 11.10 önemli çünkü 11, 10.9, 10.82 bugünkü seviyeyi biliyorsunuz. 85 aslında ama 82 yazalım biz. 10.65, uzak tarafta da 10.57 var. Ama orası gerçekten uzak şimdilik. Direnç noktasında ise 11.30. Sonrasında şuradaki rakamları yazalım. 11.41 ya da 45. Sonrasında da 11.63 seviyesini yazalım ve yanına bir yıldız atalım. Bu seviyeye geçilirse zaten daha da kötü bir tarafa gidiyoruz diye söylemiştim sözlü olarak. 11.90, 12.15 diye gider. Peki özeti düzenleyelim. Bir de şu cümleyi ekleyelim. Dolar endeksi ve bu gece gelebilecek resmi gazete haberini şöyle soru işareti bırakıyorum. Çünkü bilmiyoruz öyle bir haber gelecek mi? Takip edelim. Evet, özetimizi burada tamamladık arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz bizlere destek için. Beğenmiyorsanız da beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bizlere yine hem destek olup hem de sizlere uygun zamanda zamanında bildirimler gelmesi için bildirimleri açarak takip edebilirsiniz. Ayrıca teknik analiz eğitim videomuza katılmak için videolu eğitim setimize buradaki mail adresine boş da olsa mail atabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.